Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
İyi günler arkadaşlar. Bağıl Hareket 2 15. testle soru çözümlerine devam ediyoruz. Birinci soru. Güneye doğru sabit 3V hızıyla hareket eden X aracındaki araca göre durgun gözlemci aracını 3V büyüklüğündeki sabit hızla doğu yönünde hareket ediyor olarak güneye doğru giden bir X aracımız var arkadaşlar. Şöyle X aracı güneye doğru gidiyor. Y aracına baktığında arkadaşlar Y aracını 3V hızıyla büyüklüğünde sabit hızla doğu yönünde hareket ediyor olarak görüyor diyor. Bu ifade burada söylenen ifade V bağıldır, 3V'dir arkadaşlar. Yani bir cismin diğer cismi algılaması bağıl hız vektörü olarak ifadelendiriliyordu. 3V ile doğu yönünde gidiyor olarak algılıyor. Bunu kırmızı ile göstermek istiyorum. Yani benim gözlemcim X Y'ye bakıyor ve onu 3V hızla ne yapıyor? Doğu yönünde, bu tarafı doğu kabul ettim arkadaşlarım. Kuzey, güney, doğu dersek arkadaşlar burası kuzey, güney, burası batı olmuş oldu. Şu yön çizelgemize dikkat edelim. Yere göre hız büyüklüğü nedir diye soruyor arkadaşlar. Doğu yönünde 3V hızla gidiyor görebilmesi için arkadaşlar gerçek hızın bu iki hız vektörünün toplamı olduğu, yani Y aracının yere göre hızının arkadaşlar bu iki vektörün toplamından oluştuğunu söyleyebiliriz. O da 3V kök 2 gibi bir değerdir. B seçeneğinde doğru olarak verilmiş. İkinci soru. KLM N araçlarının eşit bölmelendirilmiş sistemdeki hız vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre araçlardan hangi ikisinin birbirine göre bağıl hızı en büyüktür deniyor. Bağıl hız arkadaşlar vektörlerin başlangıçları bir araya getirilerek pratik olarak ne yapılabilir? Vektör çalışmasıyla saptanabilir. Mesela K bir araca baktığı zaman onu hangi hızda gördüğünü anlamak istiyorsak mesela L için K'nın ucundan, ok ucundan L'ye doğru bir ok çizerek açık uçları kapatıyoruz. Bu bizim fark vektörümüz oluyor. Yani VL eksi VK oluyor. Gözlemcimiz VK olduğu için. Tek tek denediğimizde arkadaşlar vektörler arasındaki gözlenen ve gözlemci arasındaki vektörler arasındaki açı ne kadar büyükse, ne kadar doğru açıya yaklaşıyorsa 180 dereceye gelsin, o zaman bu VL eksi VK daha büyük olacak demektir. Bu yoruma göre açıların aralarındaki açının en büyük olduğu ikiliyi seçmek istiyorum. Mesela burada işte K'yı buraya taşısam 1'e 3 1 ne yapıyorum? Vektör tanımlamış oluyorum. K'nın boyu belli 1 birim işte. O değişmiyor ama vektörlerin boyları ne yapabiliyor? Değişebiliyor. Şurada birimli sistem ilavesi yapacağım. Buraya turunculu olan vektörü taşımak istiyorum. N'yi taşımak istiyorum. N'yi nasıl taşıyabilirim? Şöyle taşıdım bakın. Bu da N vektörü. Biraz daha yukarıya taşıyayım arkadaşlar birimler sisteme. Birimli sistemimizi yukarı taşırsak K ile N arasında uç uca birleştirme hareketi yapacağız. Yani K'dan N'ye bir vektör çizdiğimde arkadaşlar, yani şu vektörle şu vektör arasında bir seçim yapmam isteniyor. Bu arkadaşlar K'nın L'nin K'ya göre hız vektörü 1'e 3 kenarlara sahip. Dikdörtgenin 1'e 3 dikdörtgenin hipotenüsü. Ama K'nın N'ye göre olan vektöründe, yani VNK'da gördüğünüz gibi arkadaşlar 2'ye 3, 2 çarpı 3'lük bir dikdörtgen köşegeni gerekiyor. O haliyle ben ne yapabilirim? VK, K ve N'yi seçebilirim. Doğru cevap C seçeneği oldu arkadaşlar. Üçüncü soru. Aynı düzlemde sabit süratle hareket eden KLM gözlemcilerinin hız vektörleri şekildeki gibidir. Bölmeler eşit aralıklı olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur deniyor. KL'yi duruyor görüyor diyor. Evet, K ve L hız vektörlerine baktığınızda arkadaşlar K vektörü ortadaki bir eş karenin ortasından başlamış, bir üstteki karenin ortasına gitmiş. Sonuç olarak bir birim ne yapmış? Düşeyde bir birim hareket etmiş, yatayda iki birim hareket etmiş gibi bir durumu var. K içinde bakarsanız yine 2'ye 1, yani onda da vektör boyu K ve L vektör boyları eşit olduğuna göre, vektörleri yönleriyle eşit olduğuna göre aynı yönde giden araçların birbirlerini duruyor olarak görmesiyle ilgili bir vektördür. Burada yönün arkadaşlar aynı olduğuna dikkat edelim. L ve M'yi duruyor görür. L, M'yi duruyor görür mü bakalım. Bunlar zıt, yani ters vektörler olduğu için birbirlerine hareket ediyor görürler. Yani birbirlerine zıt gelen iki araç birbirlerini duruyor görmezler. Bu yanlış bilgi oldu. M, K ve L'yi aynı yönde gidiyor olarak görür. Evet, M arkadaşlar eşit hızlarla kendine zıt yönde giden iki aracı aynı bağıl hızla algılar. Bu da doğru cevaptır. 1-3 doğru cevap oldu. Doğru cevap E seçeneği. Dördüncü soru. Aynı düzlemde sabit süratlerle hareket eden X, Y gözlemcilerinin hız vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre X gözlemcisi, Y gözlemcisi X'i yönlerden hangilerinde hareket ediyor olarak görebilir diyelim. Şimdi kuzeydoğu yönünde Y'ye, yani Y gözlemcisi X'e baksa kuzeydoğu yönünde görebilir mi? Arkadaşlar Y gözlemcisinin hız vektörünün ne kadar büyük olduğunu bilmiyoruz. Tabi biraz daha uzatmak mümkün. Yani X'te de okucundan okucuna çizdiğimiz vektörler bize bağıl hız vektörlerini tanımlayacaktır. Gözlemcimiz Y olmuş oluyor. X'e bakacak. O zaman Y'nin okucundan X'e doğru bir açık uçları birleştirme hareketi yapabilirim. Eğer bu yaptığım harekette arkadaşlar tam kuzeydoğu yönüne dik gelmişsem arkadaşlar şurası 45 derece olmuş olur. Bu 45 derece arkadaşlar gördüğünüz gibi güneydoğu yönüne çakışmaktadır. O halde benim yani geliş şeklim kuzeydoğu yönüne dik kesecek şekilde ise o zaman yani zaten Vx kuzeydoğu yönünün de doğusunda bir vektör olduğuna dikkat edin. Üçüncü bilgi güneydoğu demiştim. Burada vektörlerle biraz oynasak, yani benim Vx vektörümü biraz daha uzun bir vektör olarak değerlendirsek. İşte bu haliyle ben uçtan uca bir vektör çizsem, kuzey yönünde giden bir vektöründen kuzeydoğu yönünde gitmese bile bir Vx vektörümüz var. O vektöre uçtan uca bir vektör çizdiğimi görüyorsunuz. Bu vektörümüz arkadaşlar bağıl hız vektörüydü. Bu da tam doğu yönüne yönelmiş bir vektör olabilirdi. Olabilirlik sorusu olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Evet, doğu olabilir. Kuzeydoğu olabilir mi? Buna bakacağız arkadaşlar.
Şu ifadede kuzeydoğu görebilir miyiz? Arkadaşlar siz burada ne kadar nereye yönelmişsiniz? X vektörü nereye yönelmiş ona bakıyorum. Kuzeydoğu'nun doğusuna yönel. Kuzeydoğu yönünde yönelebilmesi için arkadaşlar şu vektör biraz kısa olsa, şimdi benim vektörümü biraz kısa tutmayı niyetliyorum. Yani var olur mu olmaz mı net olarak görmenizi istiyorum. V'yi kısa tuttuk. Vx'i de biraz daha kuzeydoğuya yaklaştırdık. Ve arkadaşlar kuzeydoğu yönüne neredeyse çakıştırdık Vx'e şu şekilde. O zaman Vy'den Vx'e bir doğru çizdiğimizde bu bağıl hız vektörü olacaktı. Bu yön ne olamıyor arkadaşlar? Hiçbir zaman kuzeydoğu yönüne çakışmayacak. Peki kuzeydoğu yönünde olsaydı bu Vx ne olurdu? Yine bu yön arkadaşlar gördüğünüz gibi kuzeydoğu yönünü kesecek bir vektördü. Sonuç olarak yanlış bilgi olarak 1 karşımıza çıkıyor. 2 ve 3 doğru cevap olmuş oldu. D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Beşinci soru. Doğu batı doğrultusunda hareket eden KL araçlarının sürücüleri birbirlerine baktıklarında biri diğerinin hareketini bu durumlardan hangilerindeki gibi yorumlayabilir diyor. Arkadaşlar doğu batı doğrultusunda hareket eden araçlar için ya aynı yönlüler ya zıt yönlüler. Yani bu x, x olsun, iki tane araç olsun. Birisi x, diğeri de y'nin iki yönde hareketi olabileceğini düşünelim. Yani doğu batı, burası doğu, burası pardon, burası batı. Doğu yönünde gidiyor görür. Evet, biraz x arkadaşlar y'ye baktığında zaten zıt gidiyorlarsa, zıt yönlerde gidiyorlarsa ama doğu batı doğrultusu deniyor. Yönü hiç söylenmemiş. Araçların yönünü bize yorumlatacak arkadaşlar. O zaman doğu yönünde gidiyor görebilir. Duruyor görebilir mi? Evet, X ile Y aynı yönde gidiyor olabilir. Mesela şurada arkadaşlar V hızıyla gidiyorsa, burada da V hızıyla gidiyorsa, batıya gittiklerini düşünürsek X ve Y'nin, o zaman birbirlerine baktıklarında duruyor görürlerdi. Kuzeydoğu yönüne gidiyor görürüm arkadaşlar. Hayır. Doğu batı doğrultusunda hiçbir zaman ne yapamazsınız? Kuzeydoğu yönünde görüş elde edemezsiniz. 1 ve 2 doğru cevap oldu. B seçeneği doğru olmuş oldu arkadaşlar. Altıncı soru, KL noktalarından birbirlerine doğru V1 V2 büyüklüğünde suya göre hızlarla yüzen yüzücüler T süre sonra KL noktaları arasında karşılaşmaktadırlar deniliyor. Yani şurada bir yerde karşılaşma noktası K üssü olsun hadi. Arkadaşlar bir nokta olsun. Daha evvelden bu benzer soru çözmüştük. Biliyorsunuz ve K ve L bu noktaya karşılaşmak üzere ne yaparlar? Gelirler. Ama akıntı hızı V2'yi biraz ne yapar arkadaşlar? Hız olarak, yere göre hız olarak zayıflatır. O yönde yere göre hızımız V2'den daha düşüktü. Akıntı hızının büyüklüğü VA, akıntının yatay olduğu bilindiğine göre V1, V2, VA değerlerinden hangileri bu karşılaşma süresini artırılırsa karşılaşma süresi T'yi azaltır diyor. Arkadaşlar karşılaşma süresi bulunurken yere göre hızları biz ne yapıyoruz? Her bir durumda buluyoruz. V1'in yere göre hızı VA, VA artı V1, V2'nin yere göre hızı V2 eksi VA şeklindedir. Ters yönlü olduğu için. Yere göre hızların toplamını aradaki mesafe KL mesafesine bölüyoruz. Yani V1 yere göre hız, V2 yere göre hız diyoruz. Bu hızları topluyoruz. Sonuç olarak burada KL arası mesafeye D dersek, yani bu D mesafesinde Mesafe sabit zaten. Yani burası değişmiyor. Ama V1'i bulurken arkadaşlar V1 artı VA, V2'yi bulurken ise 2 eksi VA yaptığımızda yani biz aslında akıntıyı bir ekleyip bir çıkarmış oluyoruz. Karşılaşmasını düşündüğümüz iki hareketli için bu değer birisinde ters birisinde destekleyici olduğu için sonuç olarak sistemdeki toplamı etkilemiyor. Evet, akıntı toplamı etkilemiyor. Ama arkadaşlar V1 V2 değerleri artarsa bu değerlerin artımı size V1 artı V2 yani hızlarının değeri, suya göre hızların değerleri artarsa karşılaşma süresi T'yi etkileyecektir, azaltacaktır. O zaman doğru cevap D seçeneği olur. 7. soru, akıntı hızının yatay ve VA büyüklüğünde olduğu bir nehirde O noktasından suya göre V1 hızıyla nehre giren yüzücünün yere göre hızı V2'dir. Evet, akıntı hızının yatay ve VA olduğu bir nehirden bahsediyoruz ve bunu eklediğimizde biz V1 yüzücüsünün ucuna, ok ucuna hız vektörünü VA hız vektörünü V1 yüzücüsünün ok ucuna eklediğimizde V2 elde etmemiz gerekiyor. Yani yere göre hız vektörünü elde ederiz. KL arası X ve yüzücü karşıya T sürede çıktığına göre diyor. Cümlelerimizi okuyalım. Yargılardan hangileri doğrudur? Yüzücü karşıya L noktasından çıkar. Evet, yere göre hız arkadaşlar bulunduktan sonra bu hız doğrultusunda cisimler hareket ederler diyeceğiz. Yerden bakan bir kimse bunu ne yapacak? O şekilde algılayacak. L noktasından karşıya çıkacaktır. Peki X ifadesi nedir? X ifadesi arkadaşlar akıntının sürüklemesidir. Yani yüzücünün suya göre hızı V1 K'yı gösteriyor ama sürüklenme neticesinde bu cisim yataydaki akıntı yüzünden sadece L noktasından karşıya çıkmış olacak. Buna biz sürüklenme de diyoruz. Sürüklenmeden sorumlu olan hız VA akıntı hızıdır. Sonuç olarak yatayda bir hız çıkacak. VA'nın karşıya geçiş süresi T ile çarpılması yeterli. Karşı kıyıya T sürede geçtiği belirtilmişti. Bu ifade de doğru oldu. Bu haliyle bütün doğrultularda hareketleri inceleyecek olursak yere göre hız arkadaşlar OL doğrultusunda hareket ediyor. O yolun arkadaşlar yani yere göre yer değiştirmeyi yere göre hıza bölerseniz V2'ye bölerseniz suya göre hızı arkadaşlar hiç akıntı olmasaydı K'dan çıkacaktı hesabı yaparsak süremiz T olmuş olur. O haliyle V1 bölü V2 arkadaşlar V1 bölü V2 OK bölü OL olacaktır. Doğru cevap 3 oldu. Hepsi doğru oldu. E seçeneği doğrudur arkadaşlarım. 8. soru. Akıntı hızının VA olduğu bir nehirde K, L, R, M yüzücülerinin suya göre hız vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre hangilerinin karşı kıyıya çıktıkları noktaların T noktasına olan uzaklıkları eşittir diyor. Evet, bunların hepsinin suya göre hızları verilmiş arkadaşlar. Bunların hepsine biz akıntıyı ekleyeceğiz. Akıntıyı eklediğimizde, K'yı eklediğimizde çıkacağı noktayı arkadaşlar şuradan bir kare ekleyerek söyleyebilirim. Şöyle bu noktayı şöyle birebir köşegen boyunca ilave ettiğimizde arkadaşlar T'den 1, 2, 3, 4 birim kadar öteye çıkmış oldu. Kim için söylüyorum? K hareketlisi T'den 4 birim ötede çıkar. L'ye bakacağım arkadaşlarım. L'nin ucuna bir akıntı eklerseniz arkadaşlar tam K'nın suya göre hız doğrultusunda gider ve şuradan, yani L cismimiz şurada T'nin bir birim solundan karşıya çıkmış oldu. R için yaparsam R'ye bir VA vektörü eklersem onun da arkadaşlar yere göre hız vektörü birebir doğrultuda gelir ve L'nin tam çıktığı yerden R de çıkar. Bize de arkadaşlar hangi ikilinin ya da üçlü de olabilir. Bir tane daha deneme yapalım. M için de arkadaşlar akıntı ekliyorum. M için birebir ilişkisini birebir doğrultu üzerinden, yani yere göre hız doğrultusu üzerinden nereye çıktığına bakıyorum arkadaşlar. Bu da tam T'ye çıkmış oluyor. Dolayısıyla cevap R ve L doğru oldu arkadaşlar. Doğru seçenek C seçeneğidir. 9. soru. Akıntı hızının sabit olduğu bir nehirde yüzücü X noktasından Y noktasına T1, Y noktasından X noktasına T2 sürede ulaşmaktadır. Buna göre hız büyüklüğü, yüzücünün suya göre hız büyüklüğü değişmediğine göre T1 bölü T2'de 4 olduğuna göre akıntı hızının büyüklüğü VA'nın yüzücünün suya göre hızının büyüklüğü V'ye oranı kaçtır denmiş. Bu gidiş ve geliş sürelerinde arkadaşlar nehir içinde harekete girecektir burada değerlendirmede. Nehir içindeki harekette alınan yol X, Y ise yol eşittir yere göre hız çarpı zamanı kullanacağız. Bu formül yere göre hızı ne yapacağız? Kullanacağız. X'in arkadaşlar X noktasından hareket eden yüzücünün hızına VY dersem ile aynı yönde, akıntıyla aynı yönde X, Y aralığını alırken yere göre hızı arkadaşlar VA artı VY olur. Yani yüzücünün hızına ve akıntıya ekliyorsunuz ve bu arada arkadaşlar geçen süreye T, T1'lik bir süre geçmiş. Onu söylemiş olalım. Yani burası T1 süresi. T2 süresi ise dönüş süresi ise arkadaşlar yine Y'den X'e aynı aralıktır aslında. Bu sefer burnunu sola veren yüzücü akıntı ters yönde yüzecek, akıntıyı yenecektir arkadaşlar. Geri dönmüş çünkü. O zaman akıntı hızı biraz daha küçük olacak şekilde yüzücüden ne yapıyorum? Akıntı hızını çıkarıyorum. Yüzücünün arkadaşlar dönüşteki yere göre hızı Vy eksi VA. Dönüş zamanı T2 oldu. Taraf tarafa oranlarsanız bu oran 1'e eşit çünkü alınan yollar eşit olacak. Demek ki bu ifadeler eşit olacak. O zaman VA artı VE'ye bakalım. Maviliğe geçiyorum. VA arkadaşlar bilinmiyor, aranıyor. Oran aranıyor. Yüzücünün hızı da arkadaşlar V kadarmış. Onu yerine yazdık. Parantez içinde T'yi yazıyorum. Gidiş süresine T1'e biz 1T diyeceğim. Dönüş süresine de 4T diyeceğim arkadaşlar. Bu şekliyle V yüzücü arkadaşlar V idi. VA eksi VA geldi. Paranteze aldım. Burası da 4T olmuş oldu. Bu haliyle sonuç 1 ise arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsanız şöyle VA artı V'nin 4V eksi 4VA'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. 4VA'yı bu karşı tarafa atarsam bu tarafa geldiğinde pozitif olacak. 5VA eşittir. Karşıya da V'yi attığım zaman karşıda arkadaşlar 4V eksi V'den 3V kalacaktır. VA bölü V, VA bölü V de arkadaşlar 3 bölü 5 olacaktır. Doğru cevap E seçeneği oldu arkadaşlar.